Zindana hekim göndermişsin. Anlaşılan gönlün el vermiyor.
Bunun için mi çağırdınız validem?
Belki farkında değilsin Murat, lakin aldığın kararlar hepimizin kaderini etkiliyor. Bilhassa ki sefere çıkman.
Hükümlerimi sorgulamaktan ne vakit vazgeçeceksiniz?
Hükümlerinin doğruluğuna inandığım vakit. Öfkelenme hemen. Validen olarak seni ikaz etmek benim vazifem. Eğer buna bile sabrın yoksa sürgün edersin beni. Çeker giderim, bir daha da görmezsin.
Ne sürgünü validem? Siz benim başımın tacısınız. Benim tek isteğim bana güvenmeniz.
Bu güven meselesi değil Murat. Bunca yılın tecrübesiyle fikrimi söylüyorum sana. İnanman lazım gelir. Sefere çıkacaksan çık. Lakin arkanda bıraktığın tehlikeyi de gör.
Ne tehlikesi?
Bayezid'i de yanında götürmen gerek aslanım. Burada kalması saltanat için büyük tehdit.
Sizin tehdit dediğiniz benim kardeşim valide. Benim ondan yana bir şüphem yok, olamaz. Bayezid icap ederse gövdesini siper eder bana.
Bayezid'den yana bir şüphem yok. Elimde büyüdü. Benim evladım sayılır. Sen de bilirsin, sizden hiçbir zaman ayırmadım onu. Lakin validesi Gülbahar farklı.
Şu mesele.
Sakın ola onun masum yüzüne kanma. O tebessümüyle ecel taşır.
Hünkârım.
Validen nasıl? Nihayet kavuştunuz.
Sayenizde hünkârım. Hekimler alakadar oluyor.
Bu gece gidiyorum Bayezid. Ava çıkıyorum. Malum nicedir devlet işlerinden vakit bulamıyordum.
Eğer müsaade buyurursanız ben de katılmak isterim.
Daha sonra gideriz elbet. Sen validenle hasret gider. Bayezid, ne zaman dönerim bilmiyorum. O vakte kadar saray sana emanet. Zinhar hadise istemiyorum.
Baş üstüne hünkârım.
Ağlar.